28. Bölümde Ramo'nun karşısına çıkaran Cihangir Ramo'ya bir düşman çıkartacak. Ve bunun ismi Boran diye bir adam. Cihangir Ramo ile baş edemiyor ve Almanya'dan bir arkadaşını çağırıyor. İsmi Boran. Ve Ramo'nun öldürülmesini istiyor. Ki ondan daha güçlü olmasın. Ramo bakalım 28. bölümde ne olacak? Ve Cihangir gene Sibel'i rahatsız ediyor Ramo'yu öldürmesi için. Ama Sibel'in Ramo'yu vurması ihtimal bile değil. Cihangir bunun haberinde değil. Mazhar Ramo'nun Yavuz'u öldürdüğünü öğrendi ve fena bir şekilde sinirlendi. Ama elinden bir şey gelmiyor Mazhar'ın. Çünkü büyük adamlar bir şey demedi. Dedi Ramo dokunmazlık alacak. 28. bölümde Ramo İstanbul'un kralı olacak. Evet arkadaşlar, Ramo sonunda krallığı aldı ve Cihangir'den daha üstün bir kişi olduğunu biliyoruz.